İsmet. Hadi bakalım. Şimdi sen Vallahi ben onu dinlemeyin. Boş konuşuyor. Ben ne anlattım? De, Balık yedi mi sen? Sen diyorsun dana. Tamam farz Dana var mı sen dana yersin? Dana Ama bu balığı güzel. Tuzlu da sen balığı tuzlu <laughs> değil de, de, hiç? Burada burada denize hiç tuzluyorsunuz balıkları. Zaten tuzlu balık burada. sen ne iş yaparsın abi? Bilmiyorum ki ne iş yapıyorum mi? yapıyor abi. Ben Cumhurbaşkanı seni seviyorum. Sen bir tanesin. İki tane olamazsın. Cumhurbaşkanı evet. eskiden evet. çıraktı İşi yapamıyordu. Şimdi usta oldu. işi çok iyi yapıyor. Biz de onun neferleriyiz burada. Her o ne yeri ayrı Her yerde yer aynı. Kendim şarapçıyım. İşler neden kötü biliyor musun? Neden abi? Adalet yok. Türkiye'de adalet yok. <gülüyor> <gülüyor> Eline beline diline sahip oluyor. Affedersin çakma Müslümanız biz. <laughs> neden öyle dedin? Niye biliyor musun? Çünkü biz Müslümanlığı sonradan kabul eden bir şeyiz. Ya, ya Dinle. Olmaz, el yanlış konuşuyor. El olmaz, olmaz. Niye ağzı kapalı? Niye ağzı kapalı? Hmm. Ağzımı ben açarım ben tamam, ben apa, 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 ben soğan yedim apa, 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 bak ya, dinle. Apa. Ben soğan yedim. Soğan yedim mi? Ben ben yemedim soğan. Ben aday... <laughs> soğan yedim çok alakasız. Soğan <laughs> yani maskeyi takma sebebinin gerçekten soğan yemek olduğuna inanasım gelmiyor. Eyvallah istifa etti. Ne de istifa etti? Düzeltemedi. Kimi? Düzelt. Dur abi dedi. Tamam abi. kimi düzeltemedi abi? Neyi düzeltemedi? E, ekonomiyi düzeltemedi. Bir e, yok mu? E, Ekonomi var mı şimdi? Oldu. Balık yok balık. Balığı peşine koşmuş. Balık boş ya, ya. Olur, balık, balık mı balık ne ya? Balık boş ver ya. Yazık değil mi balığa ya? Derya deryada mı olursun denizde mi olur? Ne neyi deri? Balık var Allah. mı deryada at? Ben sana bir kere Deryada de balık varsa ben giderim. Haşa haşa, Allah da seniz, Kur'an da seniz, şeytan da hepimiz, seniz. Hepimiz hepimiz hepimiz. Her hepimiz. şey Ay. insanda mevcuttur. bir kelime işaret getirir misin? Vallahi bilmiyorum. Şahadet var da. Allah'ı bilmiyor. Bizi bu durumlara düşürenler utansın. Çalış. Aha, çalışıyor, çalış. Çalış. 83 yaşındayım çalışıyorum. Evet, Devlet maaş veriyor. <laughs> Herkese hani, aylık veriyor. Gözünüzde gözünüzde dursun. bomba e, yağmıyor. Ben şehadeti öğreteceğim mi abi? Öğrettim abi. Eşhedü Ama sen abi kuruz gibi et ya. Ölürken son nefesinde versin. Ölürken de Ölürken de söylersin. Sen söyle o da tekrar Nasıl ölürsen öyle yaşarsın. Eşhedü Nasıl ölürsen öyle yaşarsın. La. Hala hala horoz gibi atıyorsun sen ama. Ne var az geçmiş? Deniz gibi denize horoz gibi atıyorsun. Bu dünya üç günlük diyorlar ama bir günlük diyor bu dünya. Aha işte. Evet, tamam. Hadi hadi. <gülüyor> Ramazan peygamber <laughs> böyle durun diyor. Bir buçuk <laughs> metre ayırıyorlar. Niye ayırıyorlar? Kapıyı kapatırlar. Korona, korona, korona var. Korona hadi. var diyor. Korona var. İyi korona var diyorsa öleceğim diye savaşa gitmeyecek mi bu Müslümanlar? Hayır korona Savaşacaklar. var. Savaşacaklar. Ölene kadar ya ölürüz ya kalırız vatan nedir mi? Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en Güzel konuşmuyor. Ne bak niye takacağım az ki? Celil, Ebu Celil. Koreyle diye bir şey yok yok. Goodbye, goodbye. good bye. Good bye. ben buradan ayrılıyorum. Korona diye bir şey yok diyorlar. Abisi kendi kendine baş başa var. Bu ne abi? İnanılmaz iyi. Bu arada geçenler.